Annemin huzursuz bacak sendromuyla olan mücadelesi aslında bizim hikayemizin başlangıcı oldu. Merhaba, ben Lara. Ben yurt dışında yüksek lisans yapıyorken annem beni ziyarete geldi. Ve biz yıllar sonra ilk kez aynı odada kaldık. Annem geldiği günden itibaren geceleri uyumakta çok güçlük çekti. Odanın içinde dolaşıyor, bacaklarına masaj yapıyor, soğuk su tutup kurumadan uyumaya çalışıyordu. Ben annemin huzursuz bacak sendromu hastası olduğunu tabii biliyordum ama atak sırasında neler yaşadığına ilk kez şahit oldum. Ve annem böyle görünce dedim ki benim bir şey yapmam lazım. Ve mutlaka bir çözüm olmalı diyerek araştırmaya başladım.
Merhaba, ben Ferda, Lara'nın annesi. Benim huzursuz bacak sendromu ile ilgili şikayetlerim Lara'ya hamileliğimde başladı. Bu yaşadığım sıkıntıların hamilelik dönemine özel bir durum olduğunu düşünüyordum ve doğumla beraber de sona ereceğini bekliyordum. Ama maalesef devam etti. Yaşadığım sıkıntıların tarifini nasıl yapacağım konusunda bir türlü karar veremeyince doktora gitmeyi de ötelemiştim. Ama uykusuz geceler artık canıma tak edince doktora gittim. Doktorum şikayetlerimi zaten ilk dinlemeye başladığı anda teşhisi koydu. Huzursuz bacak sendromu. İlaç tedavisine başladık. İlk zamanlar kısmen rahatladım. Fakat daha sonra yine ataklarım artınca doktorum da ilacın dozunu arttırdı. Buna rağmen hiçbir zaman ataklarım son bulmadı. Özellikle seyahat sırasında yaşadığım ataklarla hiçbir zaman vedalaşamadım. Nitekim Lara'nın yanına giderken uçakta yaşadığım atak da bunlardan biriydi.
Uzun uğraşlar sonunda yurt dışında bir ürün buldum. Bu ürün klinik onayları bulunan ortopedik bir destekti. Hemen sipariş ettik ve annem kullanmaya başladı.
Kullanmaya başladığım ilk günden itibaren aslında şikayetlerim hafifledi. Ataklarımın süresi kısaldı, şiddeti azaldı ve hatta ilaç bırakma noktasına geldim.
Sadece annem değil, çevremizde bu hastalığı olan başka yakınlarımız da denedi ve hatta hamile bir arkadaşım doktoruna danışarak da kullandı. Herkes çok memnun kaldı ve Türkiye'den temin etmek istediler ancak ne yazık ki bu mümkün olmadı. Ve çaresizce nasıl yapabiliriz acaba diye düşünmeye başladık. İşte tam da bu noktada biz bu ürünü Türkiye'de üretip daha fazla kişinin ulaşmasına neden katkı sağlamıyoruz ki dedik.
Madem ki bu ürünü biz üretiyoruz, o zaman kullanırken karşılaştığım zorlukları ortadan kaldıracak şekilde yeniden tasarlayalım dedik. Daha pratik, daha kaliteli ve daha ekonomik bir ürün olsun istedik. Ve böylece yapabileceğimizin en iyisini yapmak üzere yola çıktık.
Biz bu yeni ürünümüze anlamlı bir isim vermek istedik. İşte bu yüzden Restio ismine karar verdik. Rest, İngilizce'de huzur, dinlenme demek. Io ise İtalyanca'da ben anlamına geliyor. Restio yani dinlenmiş ben. Annemin hissettiği şey tam olarak buydu.
En önemlisi de huzursuz bacak sendromu yaşayanlar artık geceleri daha rahat uyuyorlar. Tıpkı benim gibi.
Restio sadece bir ürün değil. Bu bir annenin huzurla uyuması için başlayan kocaman bir yolculuk.
Ve bu yolculuk sayesinde birçok kişiye uyku armağan ediyoruz. Bizim en büyük mutluluk kaynağımız da bu.
Restio ile iyi uykular diliyoruz.